Week later, we are in a lot of trouble, and you really, really need to get those disassemblers back on.
Evet, Gladius yine konuşuyor. Ee, Gökhan, yerde bayağı robot çöplüğü var. <laughs> Fark ettiysen. Bu arada şapkan çok yakışmış.
Çok özendim.
Evet. Ya.
Sende de var bu arada aynısı. Sen takmıyorsun. Senin de bayrağın var poponda.
Popomda bayram var. Dur bakayım. Aa. Sende var mı? Sende de varmış lan. Hadi bakalım.
Koştura koştura gidelim de burada bir şeyler çıkmasın karşımıza.
Evet, kendi kendine tuzak açıp kendi kendine.
Kendi tuzağıma kendim düştüm.
The breakers are right there.
Evet, gayet.
Cycle the power.
Gel bakalım.
Hurry. We need to start your training before something else happens.
Georgie.
Yok etmiyorum buradan.
Sivas'a gitseydin oradan. Neyse hadi bir, iki, üç.
Good work. The disassemblers are fixed. That was a lie, but they're definitely less broken than they were. There's one at the end of this unfinished test area.
Değişik hareketler yapıyorum. Evet.
Evet, el sallayarak düştüm aşağı.
Evet. Böyle şu an tepeden bir şeyler geliyor ama <laughs> hiç hoş gözükmediğini söyleyebilirim rahatlıkla. Bu ne oğlum?
Ben çok beğendim.
Ben karşıya geçiyorum kanki. İstersen gelirsin.
Ben de attırmalı şeyle bölümleri yapayım.
Aa, her yeri bembeyaz yaptın lan.
Oğlum portal açacak yer yok. Mecbur bunları attıracağız her tarafa. Şöyle.
Kutu, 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 kutu.
Oralara buralara.
Bu arada Q tuşuna hep elim gidiyor. Q normalde benim zoom tuşumdur. Ee, seyircilerimize bunu da belirteyim. Sağ ol Joe.
Buradan şu yukarı çıkacağız herhalde. Oraya çıkmamız için de benim şöyle
Evet.
atmakları şey yapmam lazım.
Dur ben oraya çıkıyorum. Bekle sen bozma o şeyi. Portalı.
Çık oraya da. Ben de devam edeyim püskürtmeye.
Bakayım. Aa bak yerini buldum şeyin.
Ben nasıl geleceğim senin yanına? Açsana bir daha portal.
Açmasını açayım da.
Ne yapacağız bir bakalım.
Dur oraya ben geçeyim ondan sonra açayım. Tamam. Yanıma mı gelmek istiyorsun? Kutuyu al öyle gel madem.
Ha.
Açacağım ben sana kapı. Al.
Benim şu an sağ tuşumda beyaz dalga var. Nerede lan? Ha, buldum. Tabi ıska geçtim. Lan. Şuraya. Ha.
Ya bunu karşıya nasıl geçiririz kanki?
Şöyle bir dursun bakalım.
Burada bir şey yok mu?
Çık.
Ben şöyle bir şey yapsam ne olacak? Buralara buralara. Oğlum biz bunların üzerinde şu beyaz atmağı şey yapsak ne olur? Olur mu?
Neyler?
Şuradan şöyle gidiyor mu onların üstüne? Vallahi gidiyor baksana. Bunlar ölmüyor muydu bu dalgayla?
Bilmiyorum ki, ben bununla hiç öldürmeyi denemedim valla.
Ha, dur şöyle yapacağız. Böyle böyle. Ben bunları tek tek düşüreceğim aşağı. Oh yes. Oh yes. Şöyle yapalım. Öl, öl.
Ölmüyorlarmış lan. Oğlum ben bu halden sonra giderim ki yanlarına.
Öldürürüz pampa. Bak hop hop hop. Dur lan sen de git. Sen de git. Sen de git. Heh. E, gittin. Ben nasıl geleceğim? Hah buradaymış. Ne geleyim.
Gel.
E, geçtik mi yani? Lan ne oluyor?
Saçma kolay olmadı mı burası?
Evet.
Neyse artık.
Here's our problem.
Bundan sonra kazık bir şeyler var herhalde.
There's an old prototype chassis around here.
Ay devamı ne olabilir?
Someone's found it, connected themselves to it, and is trying to take over my facility.
E bölüm bitti mi lan?
I've spent the last week attempting to turn one of those
Evet, tek bir şey geçtik. Niye böyle oldu bu?
Ben de bilemem.
humans you found into a killing machine.
Geçsen oğlum karşıya yerine.
Like, well, you know who.
Geçmem.
It turns out most humans are
Yine ben kazandım, farkında mısın?
Evet arkadaş, bug'lı bu.
surprisingly fragile, and surprisingly vocal about how fragile they are. The moral of the story is all the humans are dead.
Cenabetliğe göre şey yapıyorsa muhtemelen benim kazanmam normal.
So it looks like it's up to you two,
Yani.
Neyse artık bir dahaki bölümde bakarız.
Marshmallows. I wasn't sure the reassembler
Bu altı, evet. Harbiden
Evet.
It looks like our
altıya geçmiş.
O zaman şöyle bir deneyelim.
mystery man and the prototype chassis is sending us a message.
Ee, bu direkt yukarı zıp- zıplatıyor.
Oğlum, ö-
She's not afraid.
Peki bunun bize ne faydası var? Hiçbir faydası yok.
oğlum o lazer nasıl görünüyor biliyor musun?
Don't worry, I've got a plan.
Biraz zıplasana dümdüz orada.
Let's keep testing to show her we're not afraid either.
<laughs> Şuna nasıl gözüktüğünü tahmin bile edemezsin.
No matter how genuinely lethal these tests get for either of you.
Oh, sanki lazer komple o arka tarafta sende bir delik var ya. <laughs> Neyse. Bu neymiş?
Oh.
Oh yes. Bir de bana diyorsun. Şurada bir şey var, alsana onu.
At bakayım. Hoppa. O zaman ben şimdi şaka yapayım.
Hayır abi, hayır hayır. Valla saklanacak yerim var bu sefer.
Ee, bunu böyle bırakınca bu hobidik hobidik zıplayacak. Ne güzel. Oh yes. Oh yes.
Sivas'a tutuyorsun resmen. O iyi de buradan nereye gideceğiz? Yukarı diyor. Oha! Bu ne oğlum?
Nerede? <laughs> Karşıda bir dalga var da burada suya falan atlamak lazım.
Şuradaki şeye
E, tutacak yer nerede? Nereye tutacağız lazeri?
gösterdim. Bak burada. Ver bakayım şunu.
Ha, dur o zaman. Çekil çekil.
Ay biz beraber atlayıp ay, senkron atlamamız gerekecek muhtemelen de ne yapacağımızı çözemedim.
Büyüklerine bırak bu işi.
Aha.
Aa, benim altıma bir dalga açıldı.
Dur beraber atlayalım da ben de geleyim o dalgaya. Bekle, in aşağı. Çevir bir sağa sola. İn, beraber çıkacağız. Evet. Süper indin. Tebrik ediyorum seni. Heh. Bir, iki, üç.
Ah güzel. Geldim geldim.
Geldin mi? Ben bunu mecbur tutacağım böyle. Bir şey de göremiyorum. Gerisini sen yapacaksın.
Bırakınca gidiyor mu?
E, muhtemelen yani.
Beraber düşeriz oğlum en fazla. Hizala kendini. Bırak bakalım. Duruyor. Güzel.
Evet.
Ee,
O zaman al oradan bakalım.
burada bir tane portal bulduk. Başka bir şey yok ki oğlum. Ee, bunun çıkışı aldım. Benim aşağıda durmam lazım oğlum o zaman. Haha. Evet o zaman indir beni.
Evet yani.
Hop.
Düş.
Sarıyı aldık. E, bir tane de oraya. E, sonra ben nasıl yukarı çıkacağım? Seni oha ben zıpladığımda bir anda şey yapman... Lan bir dakika ben buradan atamıyorum ki.
Evet. <laughs>
Bir dakika lan.
Sen beni bir aşağı indirsene şuradan. Nasıl ineceğim ben?
Şeyi değiştir bozarak. Neydi o? Oğlum başka portal açacak yer yok ki. Şuradan oluyor mu?
Şöyle yapabilir miyiz? Bunu dümdüz bıraksak acaba? Kendi kendine bu açar mı?
Evet şu an baksana acayip açtı.
Niye zıplamıyor lan bu?
Oğlum kendi kendine açsana olur.
Ben işte aşağı atlamaya çalışıyorum bunu almadan. Portalı açtım oraya. Anladın mı ne yapmak istediğimi?
Aşağı inmek. Şurada bir şey var bu arada.
Çekil oradan.
Şurada. Ah evet evet evet. Yakmalıyız zaten beni. Bir saniye ben biraz daha yukarı çıkacağım. Şurada bir şeyler var. Ha, oradan aşağı inebiliyorum. Ama hiçbir şeye bir, bir şey atamıyorum. Oğlum,
Kendi kendine zıplamıyor. Benim aşağı bir yere bir portal açmam lazım ama portal açacak yerimiz de yok. Bunu ne yapacağız?
şu an bakıyorum ben de. Oradan aşağı düşerken alabileceğimiz bir şey de yok. Şu an bayağı ilginç bir bölümle karşı karşıyayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz de e, ufaktan mala bağladık yani. E,
Ben oraya nereden kaçtım? Mavi açmışım. Mor nereye açacağım işte.
abi mor şurada. Oraya açacaksın ve biri tutacak ama oraya nasıl açacağız?
Ya hayır hayır. Bence saçma sapan bir yere açacağız şu an. Aklımda o var benim.
E, saçma saçma sapan yer yok.
Çünkü şu, bak şuraya geçmemiz lazım. Buraya geçmek için de buraya bir portal açmamız lazım.
İşte açacak yer yok gördüğün üzere. So
Peki ışık tutacak başka yer var mı?
yani şurası var. Şuraya bir indirsen beni. Gelsene bir oraya ineyim ben. Şu arada belki bir şeyler vardır.
Gel o zaman. Zıpla sen, arkandan gidiyorum ben.
Bir, iki, üç.
Senin zaten benden önce zıplaman lazım.
Evet. Şimdi beni buraya nasıl indireceksin? Sen aşağı atla ben burada kalayım. Aa bir tane daha portal buldum burada.
<clears throat> Aa evet, sen buraya atlayacaksın.
Tamam. Sen in şimdi tekrardan çık yukarı.
Tamam.
Evet.
İnip geri geliyorum.
Evet. Tamam. Şimdi oraya doğru geçişimiz tamam. Evet, sen geçeceksin.
Ben geliyorum şimdi. Benim bir açmam lazım.
Evet. Kutuyu orada bırakıp devam et oradan. Oraya portal aç. Ha, oraya portal açtıktan sonra devamını nereden getireceksin? Günün sorusu. Hadi bakalım. <laughs> E sonrası yok işte.
Burayı açtık sonra.
Dur, oradan buraya atamıyorsun.
Dur bekle bir. Şurada ne var?
Gir bak bakayım.
Yok, burası direkt şey, e, kutunun düştüğü yer. Yani alakasız bir yer. Şu, aa dur ya. Şöyle mi yapacağız acaba? Ben geçtikten sonra mı alacağım onu diyeceğim de. Ben o portalı alsam ne olacak?
Portalı alsan ne olacak? Bir dışarı çıktığın zaman yine gidecek. Bir şey fark etmeyecek.
Evet, şuradan zaten aradan maradan ince göremiyorum değil mi ben onu?
Bir dakika, ben geçebilirim. Yok, ben geçersem orası kapanır. Sen geçip yapacaksın orada bir şey şu anda.
Evet.
Ben burada kısılı kaldım. Ya da yukarı çıkıp tekrardan bir şeyler yapabilir miyim diye düşünüyorum. Hayır. Onu alabilirim en fazla. Yapabileceğim en iyi şey o. Onu da almam direkt orayı kapatır. Ya ben şu anda kısıldım yani. Şu an sen yapacaksın ne yapacaksan.
İşte başka yapabilecek hiçbir şey yok.
Orada ikinci zıplama rampasının amacı sadece beni yukarı çıkartmak olmayabilir diye düşünüyorum da.
Hmm.
Başka ne olabilir?
Bu arada zıplayınca bir şey oluyor buradan da switch ha. Kapının switch'i açılıyor ben zıplayınca.
Evet. Sen oraya bir portal aç bakalım.
Onun da hiçbir anlamı yok.
Bir tane dursun orada. Sonrasına bak.
İşte geldiğimde kapanacak. Ya aşağı inelim bakalım.
Ee, ne oldu şimdi? Neyi çözdün?
Aa çözdüm ya. Gel abi, o portal hala açık, gel in aşağı gel. Kapat portalını gel.
Portalı nasıl kapatayım lan?
Abi gel geri. Ben şey yapacağım. Şu kutuyu al aşağı in.
Tamam. Kutu gelecek mi?
Çözdüm ben, tamam gel. Kutuyu al aşağı in bana ver.
İyi bakalım. Söylemiyorsun bir şey ama.
Gel gel çözdüm diyorum işte.
Tamamdır.
Benim portalım açık şu an. Ben ikinci portalı açtığım anda gideceğiz işte rahat rahat. Tabii senin gelmen lazım. Dur bekle. Atla önce sen.
Bir, iki, üç.
Zıpla. Zıpla zıpla sen. Ben senin arkandan geliyorum zaten.
Hadi. Tutturamayacaksın bu sefer. Tutturdum. Aç şurayı.
Oraya ne açmışız? Mor açmışız. Şey mavi açmışız. Şöyle yapacağız ve bitti işte.
Aa evet.
Gel buraya, biraz aşağı açacağım şimdi.
Niye?
Zıpla.
Hah evet.
Kapıyı tutturamıyoruz.
İlginç bir bölümdü.
Mission accomplished. Now she knows we're not afraid of her either. That was
E bu da çok zor değilmiş
Evet.
just to get the
yani.
Hardcore dedik ama Heroic dedik.
scheming juices flowing. Here's the real scheme.
Hardcore dedik.
I'm going to turn you into killing machines, so you can murder her.
Ee, Portal'da kolaylaştı ilginç bir şekilde. İlk bölümler daha çok zorlanmıştık biz galiba ya.
Bence biz çok çılgın oyuncularız ondan.
Çılgın mı? Ya şu an hiç çılgın halim yok. Bugün o kadar video ile uğraştım bilmem ne falan.